Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert Okan Denizoğlu. Ee, bu eğitim serisinde size React'i öğretmeye çalışacağım. React ile beraber Tailwind C S S ve aşağı yukarı çalışacağınız her yerde karşınıza çıkacak olan Material U I veya Ant Design gibi U I kitleri nasıl kullanacağını e, öğretmeye çalışacağım. Bununla beraber e, öğretim şeklim şu şekilde olacak. Daha çok gerçek e, iş sahasında karşılaşacağınız konularla alakalı bunlara ağırlık vererek anlatmaya çalışacağım. Başlayalım. İlk olarak ben bir boş bir klasör açtım. Buraya proje dosyalarımı getireceğim. Şimdi eğitim klasörümün içerisine girdim. Siz farklı bir şekilde de girebilirsiniz içerisine. E, direkt buradan file e, diyerek de open folder yaparak da açabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Şimdi terminalimi açıyorum. Burada bir React projesi oluşturmak istiyorum. Ee, yazacağım komut şöyle olacak. N P x create react app nokta koyuyorum. Neden nokta koyuyorum da isim koymuyorum? Çünkü zaten ben, benim bir klasörüm var. Ben, ben e, projenin konfigürasyon dosyalarının eğitim klasörümün altına gelmesini istediğim için nokta koyuyorum. Nokta bu hemen bunun altındaki dizini ifade ediyor arkadaşlar. Eğer ben buraya isim yazsaydım, atıyorum app bir şeklinde, e, burada olacak şey app bir isimli bir klasör açılacaktı eğitim klasörünün içerisine. Ondan sonrasında içeriye React dosyalarını getirecekti. Şimdi bu şekilde yapmamız kafi bizim için. Dosya yüklenirken e, neler öğreneceğimizden bahsedelim. Bugün aslında e, her zaman duymuş olduğumuz component konusunu işleyeceğiz. E, bunları yaparken tabii ki şunu da hatırlatmam lazım. E, bu kurs, eğitim e, temel seviye H T M L, C S S ve JavaScript bildiğinizi varsayar. E, buna göre anlatacağım. Eğer bunları bilmiyorsanız bu bilgilerinizi tamamlayıp gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bazı yerlerde zorlanabilirsiniz. E, ama yine de basit düzeyi tutmaya çalışacağım. Basitten yükseğe doğru e, bir şekilde olacak. Şimdi ilk derste e, component ve props ilişkisinden bahsedeceğiz. Component kavramı neden var? E, nasıl kullanıyoruz? Component aslında nedir dersek, component şudur.
E, maliyetli kod yazmamızı engelleyen e, bir kavramdır arkadaşlar. Yani ben tekrara düşmem kodda. Kodda tekrara düşmek çok e, yanlıştır. Yani kesinlikle kodda tekrara düşmemeliyiz. Aynı kodları arda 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 yazmamalıyız. Bunu bir yerde bir şekilde yazmalıyız. Ondan sonra kısaltmalıyız. Tabii bunun yollarını şu anda bunu anlattığımda kafada oturmamış olabilir ama anlattığı, e, gösterdiğimde e, iyice anlaşılacağını düşünüyorum. Çünkü bunlar zor şeyler değil. Sadece denememiz gerekiyor çok fazla. E, burada görmüş olduğunuz gibi e, gerekli dosyaları getirdi. Şimdi bu dosyaların hepsini tek tek anlatmama gerek yok. E, çünkü ilerleyen zamanlarda hepsini öğreneceğiz. Sadece e, şu anda package.json'la söyleyebilirim. Projenin bağımlılıklarını e, bakabileceğimiz ve işte start, build, test, eject e, scriptlerimin burada olduğu. Bunlar e, ben burada eğer run script dersem projeyi başlatacaktır. Bu şekilde bakabiliriz. E, ama ben terminalden başlatmayı tercih ediyorum. Zaten bana buradan söylüyor da. Şimdi S R C'min içine giriyorum. Öncelikle direkt başlatalım. Sonrasında bir şeyleri silmek isteyeceğim. E, kullanmadığım dosyaları buradan kaldıracağım. Hangilerinin kaldırılabilir olduğunu, hangilerinin kaldırılamaz olduğunu da anlayacağız bu şekilde. Şimdi gelelim. Şu fazladan tarayıcımı kapatayım. E, projemi localhost üç binde açacak. Şu anda bekliyoruz tabii, biraz yavaş olabilir. Açtı. Görmeyi beklediğim ekran React'in default e, tanıtım sayfasını göreceğim. Sonrasında kendi app'imizi yapmaya başlayacağız. Evet, ekranım geldi. Şu anda bir sorunum yok. S R C klasörümün içerisine geldim. Burada kullanmayacağım bazı dosyalar olacak. Setup test, e, report web, bunu siliyorum. Logoyu seçiyorum. Bunların hepsini toplu nasıl seçiyorum? Kontrol ile basıyorum ve sol tık yaparak tek tek seçiyorum buradan. App, app test J S'i seçtim. Bunlarla işim yok. Bunları silebilirim. Herhangi bir test işlemi de yapmayacağım için delete diyorum ve bunları kaldırıyorum. Şimdi app J S'imin içerisine geldim. Burada bunları kaldırabilirim. Zaten e, sildim. Şöyle. App C S S'imin içinde hiçbir şey olmasını istemiyorum. C, e, Ctrl A yaparak hepsini seçtim ve sildim. Sonrasında bunun içini boşaltıyorum. Şu şekilde açabilirim. İçine test yazacağım. Sonrasında index nokta J S'imin içerisinde yine gerekli temizliğimi yapıyorum. React Strict modu da kaldırabiliriz. Şu anda bunu neden kaldırdığımı anlatmayacağım. Fakat ilerleyen zamanlarda bunu göstereceğim. Ee, ihtiyacımız yok.
Şimdi e, geldik. Test yazmasını bekliyoruz. Burada ben bunu anlatırken baştan itibaren Tailwind C S S yazarak anlatmak istiyorum. Bir yandan da onu erken pratik etmemizi sağlayacak. Bu yüzden Tailwind React yazarsak e, Google'a. Kullanacağım kaynak arkadaşlar, e, kullanacağım teknolojinin dokümantasyonudur. Yani ben Tailwind'i nasıl e, projeme dahil edeceğim diye sorduğumuzda soruyu Tailwind C S S sayfasında bulacağız cevabı. E, farklı yerlere gitmemize gerek yok. Şimdi bana burada bir tane proje oluştur ve projenin ana dizinin içerisine gir diyor. Ben zaten projemi oluşturdum ve ana dizinin içerisindeyim. Projemi dahil et diyor. Ee, öncelikle Tailwind C S S'i dahil etmemiz gerekiyor. Şu anda bu yüklensin bir yandan ve init dosyamı kopyalayayım. Şimdi Tailwind, e, N P X Tailwind C S S init dediğimizde Tailwind config dosyasını getirecek ve onunla bir işlem yapacağız. Buradan gelmesini bekliyorum. Geldi. Sonrasında okumaya devam ediyorum. Burada diyor ki e, Tailwind config bu şekilde gözükmeli. O yüzden content'i buradan kopyalıyorum ve benim content'im boş. Bunun içerisine yapıştırıyorum. Sonrasında index C S S'imin içerisinde bunlar olması gerektiğini söylüyor bize. Index C S S'imin içerisine geldim. Burayı Ctrl A ile seçip siliyorum ve bunları yapıştırıyorum. Şu anda e, bundan sonra çalıştırabilirsin diyor. Çalıştıralım ve kontrol edelim. N P M start diyerek çalıştırıyorum. Şimdi olup olmadığını kontrol edelim. App nokta J S'imin içerisine geldim. Bunu bir div içerisine alabilirim. Sonra testi bir H bir içerisine almak istiyorum. Control X'e kopyalıyorum. Kesiyorum. Class name şeklinde verilir arkadaşlar Tailwind. E, yazım kolaylığı vardır. E, inline bir şekilde yazabiliriz ve e, çok fazla, yani kısaltılmış sintaksı vardır. O yüzden daha hızlı kullanılabilir olduğu için tercih ediliyor. E, burada text üç x large deyip deneyelim ve bunu font bold diyelim. Eğer testimiz büyürse ve kalınlaşırsa bu şekilde Tailwind C S S dahil olmuş demektir. Şimdi component kavramından bahsetmek lazım React'e girer girmez. Çünkü bu mesele sürekli karşımıza çıkacak. Ee, öncelikle component'i anlatmadan önce e, Deneyimleyelim. Şimdi bir yerde çalıştığımızı varsayalım ve bize bir kart, e, alt alta kartlar yapmamızı yapmamız istendi. Kimlik kartı gibi bir şey olabilir mesela. Bu şekilde ya da yan yana. Şimdi biz bunları bir yapalım bakalım. Öncelikle ben bir div açtım ve bunun class name'ine flex vereceğim. Yan yana durmasını istiyorum ben. Bunun içerisine bir tane img açıyorum. E, altında bir tane de H bir açarak bunun içine de Mert Okan Denizoğlu yazıyor. Sonrasında bunun kimlik kartına benzeteceğim ben. E, buradan bir e, image placeholder yazarsak bize koymak için bir fotoğraf verecek. Gelelim. E, mesela şu fotoğraf uygundur. Bunu resmi yeni sekmede açıyorum ve e, Ctrl A ile hepsini hepsini seçtim. Ctrl C ile kopyaladım ve geldim. Sonrasında bunu S R C kısmına bunu yapıştırıyorum. Bu bir de alt diye bir parametre alacak. Alta da üç nokta koyabiliriz şimdilik. Sonrasında Ctrl A yapıyorum. Hepsini seçtim. Format document diyorum. Configure şöyle yapabiliriz. Şimdi bunu düzenledi. Geldim. Niye gelmedi? Çünkü bu eski proje. Şuraya gelmiş olması lazım. Evet. Bu şekilde yan yana geldi. Buna biraz stil verebiliriz. I M G'nin içerisine class name açıyorum ve bunun width'i mesela otuz olabilir. Biraz daha küçültmek istiyorum. otuz yok. Ve burada katlar var. Gördüğünüz gibi otuz yok, yirmi sekiz veya otuz iki. Bunu nasıl bakıyorum? Width e, yazdıktan sonra Control Space yaparak e, neler olduğuna baktım. Ya bunları ezberlemeniz çok makul değil. E, o yüzden gerek yok. Zaten bakabildiğimiz bir şeyi ezberlemiyoruz. Zaten pratik ettikçe e, bu bunu kazanmış olacağız. Şimdi bu şekilde getirdik. Sonrasında istediğim şey aşağıdaki Mert yazısını da birazcık büyütelim. Font bold diyorum. Biraz kalınlaşsın ve text L G diyelim. Şimdi bakalım, biraz kalınlaştı ve büyüdü. Şimdi buna bir background verelim. Ee, background'u şuraya vereceğiz. Bu iki kapsayıcının arasına. Buraya B G mesela e, slate beş yüz yapalım. Burada width'i full tabii ki. Bunu da biraz azaltmamız gerekecek. Mesela width'i burada e, width'i kaç olabilir? altmış olsun. Bu şekilde küçülttük. Hatta biraz daha büyük olabilir. altmış sekiz diyelim. altmış sekiz yok.
Şöyle yetmiş iki diyelim. Evet, şu an istediğim gibi oldu. Ve burada bunların ikisini birbirinden ayırmak istiyorum yatay düzlemde. O yüzden e, gap x vereceğim. X eksendir arkadaşlar. X ve Y ekseni olarak düşünün. X yatay eksendir. Y ise dikey eksendir. Ben burada yatayda birbirinden uzaklaştırmak istediğim için şu anda gap x on verdim. Ve burada birbirinden bunların ayrılmasını bekliyorum. Evet, ayrıldı. Buna bir de padding verebiliriz. P iki dersek yeterli olabilir. Birazcık da bu şekilde bir görüntü oluştu. Şimdi ben bunu yaptım. Ana dizine de şuraya ana kapsayıcısına da padding verelim. Biraz köşeden uzaklaşması adına. Evet. Şimdi bu şekilde bir kart yaptık ve biz bu karttan e, çok fazla yapacağız. Yani alt alta bir sürü gidecek. Ya beş tane on tane olabilir. E, ilk durumda component olmadan yaptığımızda nasıl gözükeceğini göstereceğim ve componentle bunun nasıl kısalacağını göstereceğim. Şimdi biz bunu yapsaydık eğer, öncelikle handikaplarından bahsedelim. Kartımız buydu. Ben bunu kopyaladım, aşağıya doğru götürdüm, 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 e, götürdüm. Buraya kartlarım gelecek. E, ben bunların isimlerini buradan tek tek değiştirebilirim. E, ondan sonrasında renklerini tek tek değiştirebilirim. Fakat bunu yapmak maliyetli bir olay ve burada bir karmaşa yaratmış oluyorsunuz. Kullanacağımız tek bir kart için bu sayfayı bu şekilde kirletmiş olacağız. Buna gerek olmadığı için component kullanıyoruz. Şimdi örneğini yapınca biraz daha iyi anlaşılacak. Şimdi componentle burayı nasıl çevirebilirdik? Onu gözlemleyelim. S R C klasörümüzün altında öncelikle component burada bu şekilde durmalıdır. Standart budur yani. S R C'nin altına components isimli bir klasör açıyorum. Ve bunun içerisine new file deyip cart nokta J S diyeceğim. Buraya geldim. Rafc yapıyorum. E, bu e, React Snippet olarak extension olarak yüklerseniz rafc yaptığınızda siz de bu e, functional component hazır bir şekilde gelmiş olacak. Şimdi ben burada geldim app nokta J S'in içerisine. Bu şekilde bir karmaşa istemiyorum. Kontrol Z ile geri alıyorum. E, sadece bir tane kalana dek e, hepsini geri aldım. Kartım buydu. Bunu buradan kesiyorum ve cart nokta J S'imin içerisine yapıştıracağım. Bunu bu şekilde getirdim buraya. app nokta J S'imden buraya. Şimdi buradan export ettik bunu görmüş olduğunuz gibi. Dışa aktarım yaptık arkadaşlar. Şimdi buradan da içe aktarım yapacağız. İçe aktarım yapmazsak bu bunu bulmayacak.
Import diyerek içe aktarıyorum. Import card bana zaten öneride bulunuyor. Bu karttan mı bahsediyorsun diye. Evet, bu diyorum. Tıkladım. Ondan sonrasında gelip card'ı buraya yerleştireceğim. Kartı yerleştirdim. Şimdi görmeyi beklediğim görüntü aynı görüntü. İlk durumdaki gibi. Birini buraya yazmıştık, diğerini buraya yazmıştık. E peki ne fark etti? E, yani buraya yazsak da şey. O kadar e, aslında şey diye sorusu gelebilir. Ben burada hepsinin ismini farklı vermek istiyorum. O zaman ben buraya aynı verdim. Bundan bir sürü dosya mı oluşturacağım? E, ya karttan, kart bir, kart iki diye isimleri değiştireceğim. Belki böyle bir soru gelmiş olabilir aklınıza. Böyle olmayacak. Burada props diye bir olay var. Props'u öğrenmeliyiz. E, props dediğim olay şudur. Ben bu sayfa içerisinde değiştirmek istediğim, bu component içerisinde durumsal olarak değiştirmek istediğim şeyleri props olarak verebilirim. Yani burada durumsal olarak neyi değiştirmek istiyorum? Mesela image, image aynı kalabilir mi? Belki kadın e, kullanıcılar var ve onların image'i farklı olacak. Belki de buradaki isimler değişecek. O yüzden ben buraya dışarıdan props olarak mesela name isimli bir değişken bekleyeceğim. Ondan sonra name'i buraya yazacağım. Birazdan daha net anlaşılacaktır. Şimdi name'i buraya getiriyorum. Ve ben burada resim de mesela değişebilir e, durumsal bir şekilde. O yüzden bu resmin de e, linkini buradan koparttım ve buraya bu şekilde açtım. Buradan da img dedim. Buradan name virgül koydum. Img bekliyorum böyle. İki tane değişken bekliyorum. Daha temiz bir hale dönüştü. E, bunlar dışarıdan beklediğim parametreler. Şimdi geldim buraya. E, baktığımda ne görmeyi bekliyorum? Boş bir şey değil mi? Mesela şu şekilde. Çünkü ben buna beklediğim kart, e, kart komponentinin beklediği parametreleri ben buna dışarıdan props olarak vermedim. Şimdi props olarak verdiğimde yerine oturmasını bekliyorum. Mesela name'i vereyim öncelikle. Name az önce mesela Mert Okan Denizoğlu yapmıştım. Yeniden verelim. Geldim. Mert Okan Denizoğlu geldi. Şimdi ben buna image placeholder verdiğimde şu şu şekilde buradaydı. Bunu da kopyalıyorum ve diyorum ki img ve buradakiyle aynı olmak zorunda. Ben buraya img dedim. Parametre img. O zaman app nokta J S'in içerisine img şekline vermeliyim ki birbirini görebilsin. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi görmeyi beklediğim görüntü ilkinin aynısı. Şimdi yaptım ve geldim app'ime ve az önceki görüntüyle karşılaştım. Bu bana ne sağladı? Ben burada alt alta bunları götürebilirim. E, kopyaladım ve şuradan, burada bu arada Prettier çalışmıyor nedense. Prettier'i etkinleştirelim. Disable enable yapalım bir.
Tamam. Evet, enteresan bir şeydi. Prettier çalışmıyor. Sorun değil. Şimdi ben bunu geldim. Buradan aşağıya doğru kopyalıyorum. Şimdi Mert Okan Denizoğlu kısmına dışarıdan props bekliyordu ya bu. Mert Okan Denizoğlu kısmına mesela Hasan diyebilirim. Hasan dedim. Ve geldim burada Hasan diye bir kart daha oluşturdu. Kartı koydum. Dışarıdan e, durumsal olarak değişmesini beklediğim parametreleri belirledim ve burada onları bu şekilde koydum. Dışarıdan da şimdi buradan içeriye aktardığımızı buradan yakalıyorum ve buraya koyuyorum. Yani olay budur, component olayı. Burada farklı farklı koyabiliriz. Image'leri değiştirebiliriz. Bir tane de o şekilde yapalım mesela. Geldim. Buraya yükledim. Mesela bir de kadın olabilir. Gelelim kadın, bunu e, resmi yeni sekmede açalım. Şöyle kopyalayalım. Şu şekilde kestim, buraya yapıştırdım. Bunun ismi de Ayşe olsun. Şimdi geldiğimde bu da Ayşe ve kadın fotoğrafı oldu. Şimdi burada component'in bize yararları öncelikle koddan tasarruf etmek ve tek bir yerden değiştirilebilir olması. Ben alt alta sürekli olarak e, bu kartı copy paste etseydim burada, props kullanmasaydım, component haline getirmemiş olsaydım alt alta yapıştıracaktım ve bana e, gelip şirketteki birisi e, bunun rengini değiştirelim, e, red yapalım mesela deseydi, ben onların hepsini tek tek seçip red yapmakla uğraşabilirdim. Ama bu şekilde tek bir yerden değiştirdiğimde hepsi değişmiş olacak. Hem tek bir yerden yönetilebilir olması hem de daha temiz bir görüntü sağlaması yüzünden component kullanıyoruz. E, component her zaman dışarıdan props alacak diye bir durum yoktur. Mesela header e, yapabiliriz bir tane. Bir tane de header yapalım. O durumu da görelim. E, buraya new file diyorum. Components klasörümün içerisine header nokta J S diyorum. Bunun içerisine yine rafc yaptım kısa yolum. Ondan sonrasında geldim. Buraya bir tane U L açayım. Hızlı bir şekilde görüntüye çok odaklanmadan siz daha görüntüsünü güzelleştirebilirsiniz. Bu li'nin içine ana sayfa diyelim. Bunu kopyalayalım aşağıya doğru. Şimdi ben e, U L ve li, bu tabii ki U L e, listenin tamamı, li her bir liste elemanını temsil eder. Ana sayfa hakkımızda diyelim. E, burada da iletişim diyelim.
Şimdi bunu da getirelim. App nokta J S'imin içerisine en tepeye koyacağım. Şöyle. Tabi header koyacağımız için buradaki padding bizim işimizi bozar. O yüzden ben bunu bir kapsayıcı daha açacağım. Şöyle bunu bunun içine taşıyacağım. Padding bunun içerisinde oluşsun. Buna da diyeceğim ki bunun altına da, yani padding verdiğim divin dışına bunun içine şeklinde buraya header'ı getireceğim. <clears throat> Tabi import etmedi. Onu da edelim. Import header getirdik. Şimdi buradan e, görmeyi bekliyoruz. Evet. Ana sayfa header'a geldim. Burada diyorum ki class name flex verdim. Yan yana getirmek istiyorum. Bakalım. Evet, geldi. Ondan sonra justify between dersem birbirinden uzaklaştıracak bunları. Bu şekilde verdi. Ben bir de bunlara e, x ekseninde padding vermek istiyorum. X ekseninde padding verdim. otuz iki diyelim. Birazcık da böyle e, kenarlardan bastım. Daha hoş bir görüntü oluştu. Buna background color verebiliriz. E, şunu ana kapsayıcıya B G mesela seçelim bir şey. Siyah verebiliriz. Gray bu şekilde. Tabi bunların artık şeyini de e, text white diye ana kapsayıcıya versek. Evet, bu şekilde. Yani text white'ı şuraya vermek de var. Bu li'lerin her birine vermek de bir seçenek. Tabii ki li'lerin her birine vermeyeceğiz. E, çünkü biz daha az kod yazmaya çalışıyoruz. Her zaman amacımız bir şeyi uzatmamak. E, tek kodda çözmek. Yani eğer çözülebiliyorsa en kısa halinde çözmeye çalışmamız gerekiyor. O yüzden bunu buraya verdiğimde ziyanı yok. Yine her bir li'nin içine vermekle aynı şeydi. O yüzden önemsiz. Hakkımızda iletişim diye verdik. Ee, burada bir header oluşturduk. Göründüğü gibi ya bunu da component yaptım. Ee, çünkü neden bunu component, yap component yaptım? Header'ım bana ihtiyacım var. Şimdi layout kavramı var ama layout kavramını şu anda anlatmama gerek olmadığı için. Şimdi bu header e, şu şekilde anlatacağım. Bu header her sayfada gözükecek. O yüzden bunu ben bir component yapmam lazım. Her yere götürüp de bunu yapıştıramam. Şu şurayı yani. Güzel bir görüntü oluşmaz. Her yere götürüp şunu yapıştırmam gerekiyor sadece. Bu yüzden component props'lu bir component gösterdik. Props kullanmayan header componentini gösterdik. Bu header'dan bir tane daha aşağı koysaydım yine aynı şekilde olacaktı. Ee, bir tane daha gelmiş olacaktı. Tabii kaydetmedi. Ee, kaydetsin.
Getirmiyor. Evet, şimdi getirdi. Ee, yani bir yerde yazıp istediğimiz kadar onu kullanabiliriz. İçerisindeki dataları da değiştirebiliriz. İlk durumdaki gibi ya da datayla bir işimiz olmayabilir. Header'da yaptığımız gibi. Component buydu arkadaşlar. Bundan sonrasında daha farklı konulara da geçebiliriz. Aslında yavaşça yapmak istediğim şey hem konuları gösterip aynı zamanda da bir app yapmak. Ee, şöyle bir galeri, yani resim galerisi app'i gibi bir şey olabilir başta. Ee, basit e, JavaScript metotlarını gördüğümüz, aynı zamanda temel seviye e, Tailwind yazmaya başladığımız bir uygulama şimdilik yeterli olur. Ondan sonrasında tabii ki dozu arttırarak full stack app yapmaya doğru ilerleyeceğiz. Teşekkür ederim. Ee, görüşmek üzere.